Kulüp bu kadar sahipsiz olabilir mi ya? Bir kişi kulübü istediği gibi yönetebilir mi? Böyle bir şey serbest mi? Camialarda böyle bir şey var mı? Satın alsın, satın mı aldı abi bu adam kulübü? Bu kulübün borcu aynı durmuyor mu? Bu kulübe bir tane çivi çakılmadı ya. Hiçbir şey söylenmiyor mu? Hiçbir şey söylenmeyecek mi? Ne zaman bu adam gidecek mesela? Kendi istediği mi gidecek mesela? Bitirecek Fenerbahçe'yi. Gidecek mi mesela? Ne olacak? Vallahi yazık günahtır ya. Bu taraftarın, bu kulübü gerçekten seven, gerçekten destek veren insanlara gerçekten yazık günah ya. Bir yerde insanın kanı donar ya. Bir insanın vicdanı sızlamaz mı ya? Ya vicdansız bir insan da olsak, vicdansız bir insanın bile vicdanı sızlar şu anki görüntüde, şu anki pozisyonda, şu anki gelinen noktada ya.